Evet, salep dikimi ile ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. Salep yumrularımız bu şekilde. Daha doğrusu biz ceviz büyüklüğüne yakın olanları ayırdık daha önceden. 10 santime 10 santim olarak diktik. Daha küçük olan yumruları da fide olarak yetiştirmek için sık dikim yapıyoruz burada. Sıra takibi için biz böyle bir MDF tahta ahşap 10 santime 120 santim bir MDF hazırladık. Burada 10'a 10 dikimle yanlarına 10'ar santim arayla çizgi çizdik. Burada sıra takibinde 10'a 10 dikimde her çizgiye birer tane yumru atıp daha sonra kuytuyu kapatıp bu şekilde aktarım yapılarak 10 santime 10 santimi mesafeyi takip için kolaylık sağlamakta. Yani bizim diktiğimiz yumrular şu şekilde çizdiğimizde yani her köşeye birer yumru gelecek şekilde dikilmiş durumda. Ama burada farklı bir durum var. Buradaki yumrularımız küçük olduğu için biz burada fide yetiştirip yani Mart ayına kadar buradaki fideleri söküp 10'a 10 aralıkta dikeceğiz. Yani buradaki fideler çok küçük olmasından dolayı yeterince yerimiz yok şu anda. Ama işte Ekim ayından sonra açılacak olan yere bu fideleri yani ilerleyen dönemde Ekim, Kasım, Aralık yani Mart ayına kadar bu fideleri söküp aktaracağız. Bir diğer konu ise size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumrular burada. Yumruyu güvenilir bir yerden almanın önemi burada ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi yumruların etrafı tamamen bu şekilde kil toprakla kaplanmış durumda. Yani aslında salep killi toprakta olmaz ama saleplerin etrafı tamamen killi toprak kaplı. Yani burada insanlara salep yumrusundan daha çok toprak satılmakta. Yani bu önemli bir konu. Eğer ki bu işe yapmak istediğinizde mutlaka yumruyu görmeniz lazım ya da güvendiğiniz birisinden almanız lazım. Yoksa yani şu anda biz bu yumruya kilogramına 2150 lira verdik. Yani bu yumru bize 4300 liraya geldi neredeyse kilogramı. Sebebi de işte bak şu olay. Mesela bu da Geçen yılın anacı. Yani normalde bunu üretimini yapan kişi bunu normalde bilir anaç olduğunu. Ama bu adam ne yapmış bize? Anacı tabii ilk geldiğinde bu normal şu şekilde sağlıklı salep olarak duruyor ama sezon içerisinde bu şekilde kendini yok ediyor. Yani salebin ömrü bir yıldır. Yani bir yıl içerisinde yetişir ve yavru yumrular yapar. Anaç yumru bu şekilde yok olur, kaybolur. Yani buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi burada sık dikimi gösterelim sizlere. Salebin derinliği 7 ile 10 santim aralığında derinlikte olması gerekiyor. Yani bu işte don olaylarından yüksek olayda oranda don olayı olan kısımlar yerlerde 10 santime kadar dikim yapılıyor. Daha düşük olan yerlerde 7-8 santim yapılıyor. Biz burada sık dikim şu şekilde yapıyoruz. Yani karşılıklı, yani sık bir şekilde. Çünkü bu yumru söküleceği için, yani tam yetişme evresini tamamlamadan sökülüp farklı yere aktarılacağı için bu şekilde sık dikim yapıyoruz. Burada şöyle bir durum da var. Aslında salep yumrusunun uyandığı yer gördüğünüz gibi burasıdır. Ama üzerleri toprak kaplı olduğu için, belli olmadığı için biz yan koyuyoruz. Ama bu uyanan yumrular dikine, bu şekilde dikine konmalı ki yani alttan dönüp gelmemesi için. Normalde bizim büyük yumrularımız tamamı, yani çoğunluğu uyanmış durumdaydı. Eğer bulabilirsem sizlere uyanmış yumru da göstereyim ama yani şuradaki evet bir küçük bir uyanma var. Ama diğerleri daha fazla uyanmış durumdaydı. Bu şekilde ekimimizi yapıyoruz. Daha sonra üzerine işte bu hazırlamış olduğumuz gübreli, kireçli ya da işte küllü. Biz burada Leonardit de attık üzerine şu anda. Leonardit de organik bir gübre. Salep'te kimyasal gübre kullanılmıyor. Yani salep doğal bir ortamda yetiştiği için tamamen organik olan gübrelerle beslenmekte salepler. Bu şekilde yapıp yine dar olduğu için biz 10 santim değil de biraz şu şekilde 5 santim gibi bir aralık belirleyip dikim aralığına devam ediyoruz.